Merhaba sevgili terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar. Bu hafta gökyüzü sizler için oldukça hareketli ve sürprizlerle dolu önemli bir hafta. Sizin için de çok önemli gelişmeler var. Lütfen yorumu sonuna kadar dinleyin ve haftayı nasıl yönetebileceğinizi öğrenin. Çünkü çok hareketli geçecek bir hafta. Ama bu haftanın en önemli günü sekiz Mart. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Her birimiz aslında dünyaya ışık tutan birer yıldızız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sadece varlığınızla hayatlara dokunduğunuz, güzellik ve cesaret kattığınız tüm her şeyde tüm kadın dinleyicilerime bu özel günde kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi biz yapan tüm niteliklerinizi kutluyor. Dünyayı yaşanır kılan katkılarınız için bütün kadın dinleyicilerimin Kadınlar Günü'nü bir kez daha kutluyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açarak herkesten önce olacaklardan haberdar olun. Şimdi haftaya başlangıçta Merkür'ün Balık burcundaki konumu ve Uranüs'le oluşturduğu güzel açıyla başlıyoruz. Bu açı böyle sizin çalışma hayatınız ve sağlığınızla ilgili konularda böyle gerçekten ani beklenmedik gelişmelere işaret ediyor olacak. Bu dönem böyle günlük rutinlerinizde ve finansal konularda sürpriz haberler alabilirsiniz. Özellikle çözüm bekleyen böyle problemlerin üstesinden gelmek için yaratıcı ve yenilikçi yaklaşımlar ön plana çıkabilir. Belki de çok uzun zamandan beri aklınızda olan bir sağlık kontrolünü yaptırma veya bütçenizi yeniden düzenleme zamanı gelmiş de olabilir. Şimdi beş Mart'ta Mars'ın beşinci evinizde oluşturduğu olumlu açı kendinizi böyle ifade etme ve yaratıcı yeteneklerinizi sergileme konusunda sizi inanılmaz derecede cesaretlendirecek bir defa. Şimdi bu enerji belki yeni hobiler edinmek, var olan yeteneklerinizi de böyle geliştirmek veya çocuklarınız varsa daha kaliteli onlarla vakit geçirmek için de çok ideal bir zamanlama olacak. Aşk hayatınızda da yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Evet, yeni bir flört, romantik bir ilişki veya mevcut ilişkinizde heyecanı yeniden böyle canlandıracak gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili teraziler. sekiz Mart'ta böyle Merkür'le Neptün'ün bir kavuşumunu yapacak gökyüzü. Özellikle bu da sizde sağlıkla ilgili meselelerde derinlemesine bir iyileşme ve şifalanma sürecine işaret ediyor olacak. Bu dönemde gerçekten böyle meditasyon, yoga gibi ruhsal uygulamalara yönelmek veya alternatif şifa yöntemlerini araştırmak için de gerçekten mükemmel bir zaman. Evet, gerçek dışı ancak beklentilere kapılmamaya ve sağlık tavsiyelerini de profesyonel kaynaklardan almanın önemini de unutmamaya lütfen özen gösterin. Bu hafta terazi burçları için Aşk ve romantizmin çok ön planda. Mars ve Uranüs'ün karesi mevcut ilişkilerde bazı dalgalanmaları yol açabilirken yeni tanışmalar için de heyecan verici fırsatlar sunuyor olacak. Şimdi bu enerjiyi ilişkilerinizdeki bağları güçlendirmek ve derinleştirmek için de tabii ki kullanabilirsiniz. Ancak ilişkilerdeki finansal konulara da çok dikkat etmek ve ego çatışmalarından da kaçınmak çok önemli ve kıymetli olacak. Tabii ki Uranüs'ün sekizinci evinizdeki konumu böyle finansal konularda sizlere çok sürpriz gelişmelerde yaşayabileceğinizi gösteriyor aslında. Belki ani bir miras haberi alabilir veya daha önceden böyle yaptığınız yatırımın beklemeden meyvesini verebileceğini görebilirsiniz. Ancak Mars ve Uranüs arasındaki kare açı ani kararlar ve spekülatif yatırımlardan kaçınmanız gerektiğini de bir kez daha hatırlatıyor. Belki bir finans danışmanıyla görüşmek veya uzun vadeli finansal böyle planlarınızı gözden tekrardan geçirmek bu dönemde yapabileceğiniz aslında en akıllıca hareket olacaktır. on Mart'ta bir balık burcunda bir yeni ayımız olacak ve sizin altıncı evinizde gerçekleşecek yeni ay sağlık ve çalışma hayatınızda yeni bir dönemin artık başlangıcını simgeliyor olacak. Bu yeni ay böyle günlük rutinlerinizi, beslenme alışkanlıklarınızı ve çalışma ortamınızı iyileştirme yönünde gerçekten önemli kararlar almanıza yardımcı olabilir. Ancak bu süreçte böyle gerçekçi olmayan hedeflerden lütfen kaçınarak kendinize yapabileceğiniz en iyi yatırımı yapmayı da hedefleyin. Şimdi yeni ay ile ilgili bir video yaptım. Bu videodan sonra lütfen onu da izleyin ve neler yapabileceğinizin farkına varın. Çünkü bu müthiş bir süreç. Bu kendinizi böyle daha iyi anlama ve ruhsal olarak, ruhsal olarak da yenilenme zamanı. Sevgili teraziler, bu hafta gökyüzü sizlere sağlık, aşk ve yaratıcılık alanlarında birçok evet fırsat sunuyor. Kendinizi yenilemek, ilişkilerinizi güçlendirmek ve finansal konularda da akıllıca adımlar atmak için çok mükemmel bir zaman. Gökyüzünün bu enerjilerini en iyi şekilde lütfen değerlendirin ve her adımınızda dengeli ve ölçülü olmayı da unutmayın. Eğer hayal edebiliyorsak gerçekten inşa edebiliriz ve eğer kolektif bilinçle de hareket edebilirsek gerçekten çok güzel günler bizleri bekliyor olacak. Her şeyin gönlünüzce, tüm hayal ettiklerinizin önünüze gelmesi dileğiyle.